Sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Türkçe dersine nasıl çalıştığım videosunu çekeceğim. Benden çokça istenen ve uzun süredir aslında beklediğiniz bir videoydu. Bazı arkadaşlarım özellikle hocam lütfen artık çekin dediler. Ben de hızlı bir şekilde çekmeye çalıştım arkadaşlar. Şimdi tabii ki yine videoya girmeden önce bir dakikalık size yine söylemem gereken ufak bir şey var. Çok zamanınızı almayacağım. Tekrardan program konusuna açıklık getiriyorum ve son kez getireceğim arkadaşlar. Artık sürekli söyledim çünkü ama hala ısrarcı olan arkadaşlarımız var. Tekrardan açıklıyorum. Paylaştığım programı, hocam programınız kişisel, bunu herkes uygulamak zorunda değil, siz herkes uygulamak zorunda gibi konuşmuşsunuz diyorlar. Bakın arkadaşlar, bu zaten kişisel bir program. Ben bunu yorumlara özellikle yazmıştım. Arkadaşlar bu program kişiseldir ve bunu herkes kendine uyarlayabilir ya da benim bir programım var hocam, ben o programa uygun devam etmek istiyorum derseniz zaten ona uygun devam edin. Ama ben işte anne adaylarımız var ya da çalışan arkadaşlarımız var. Onlar için bir program örneği olsun diye aslında koydum. Yani zaten kendi programı olan değiştirmesin programını arkadaşlar. Bu bir örnek gibi görebilirsiniz ve ben yalan söyleyemem. Ben bu programla çalıştım sınava. Yani size program size doğru gelmediği için ekstra bir program ayarlayamam sonuçta, değil mi? Bu benim kendi programımdı ve bu yüzden bu programla bu programı size arkadaşlar sundum. Uygularsınız, uygulamazsınız. Sizin için en doğrusu hangisi ise siz zaten onu uygulayın, onu yapın arkadaşlar. Şimdi Türkçe videomuza artık geçebiliriz. Türkçe dersini nasıl çalıştım? Şimdi arkadaşlar Türkçeden sınavda 30'da 30 yaptım ben. Full çektim. Şöyle oldu. Bu süreçte neler yaptım? Türkçeyi nasıl 30'da 30 yapmayı başardım? Bunların hepsini size detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi arkadaşlar bunu çok duymuşsunuzdur. Klişe gelebilir ama ben de aynısını size yine söyleyeceğim. Her sabah 50 paragraf sorusunu mutlaka çözerdim. Yani paragraf konusunu hocam çalışmadım, nasıl çözeceğim? Paragraf konusuna zaten çalışmana gerek yok. Yani Türkçe diğer derslerimiz gibi bir ders değil. Türkçe'de açıkçası ben evet benim hocamdan Öznur Saat Yıldırım'ı dinledim. Tüm videolarını izledim arkadaşlar. Biliyorsunuz benim bir defterim, bir dosyam var. Ve defterime not tutarak devam ettim. Not tutarak izledim. Fakat şöyle, yani zaten Öznur hocamızın yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar işte dil bilgisi, yazım kuralları ya da işte onlarla alakalı videosu var. İşte paragraf vesaire yok diye biliyorum. Öyle hatırlıyorum. Dolayısıyla ben zaten onlara çalıştım. Öznur hocamızı dinledim. Notlarımı güzelce tuttum. Ve arkadaşlar Ardına daha çok dil bilgisine ağırlık verdim. Bakın benim arkadaşlar Türkçe'de en çok dikkat ettiğim nokta şuydu. Yani zaten diğer videolarımda da söylediğim gibi kendinizi kandırmayın diye bir cümle kuruyorum sürekli. Benim sınav süresi boyunca kendime sürekli söylediğim bir cümleydi arkadaşlar. Hatırlattığım bir cümleydi. Kendini kandırma. Yani ben şu an buradan size soruyorum arkadaşlar. Herkes izlediği yerden cevabını versin. Gerçekten Türkçe'de en zorlandığınız konu hangisi? Yani bazı arkadaşlarımız paragraf diyebilir, bazı arkadaşlarımız dil bilgisi diyebilir, bazı arkadaşlarımız işte anlatım bozukluğu vesaire diyebilir. Ben bilmiyorum ama %80'inin dil bilgisi olduğuna eminim. Yani %80 arkadaşımız dil bilgisi konusunda ben hocam onu es geçiyorum, İşte onu çok umursamıyorum, geçiyorum. Sınavda zaten 2-3 soru çıkar, yaparım yapmam önemli değil dediğinizi duyar gibiyim bazı arkadaşlarımızdan. Şimdi özellikle onlara sesleniyorum. Bakın arkadaşlar, ben kendimi kandırmama konusunda dediğim gibi sürekli kendimi uyarıyordum ve Türkçe dersine de başlamadan önce Sibel senin en zorlandığın konu dil bilgisi. Yani sen dil bilgisini aşmak zorundasın. Zaten paragrafı vesaire soru çözerek halledebilirsin. Önemli olan dil bilgisi ya da işte yazım kuralları vesaire, anlatım bozukluğu, hani bunlara odaklanman lazım dedim. Ve arkadaşlar her sabah işte Öznur Hoca'yı dinledim. Biliyorsunuz ki ben benim hocamdan ilerledim. Öznur Hoca'yı dinledim. Defterime notumu tuttum. Ve arkadaşlar her konu ardına, her ünite ardına bunu da biliyorsunuz 150 soru çözdüm. Yani tarihte yaptığım gibi bununla da 150 soru çözerek devam etmiştim. Tüm konularım bitti. Zaten çok değil videolar arkadaşlar. Hani tüm konularım bitti. Ama bu konular bittikten sonra geçmedim ben bu aşamaya. Yani ilk Türkçe'ye hazırlanmaya başlar başlamaz arkadaşlar 50 paragraf sorusunu her gün mutlaka çözüyordum. Yani mutlaka benim için fix. Hani sabah kahvaltı yapmak nasıl bir zorundalıksa ders çalışan bir kişi için hani güzelce beynimiz çalışsın diye benim için her sabah 50 paragraf sorusu çözmek de kahvaltı yapmak gibi bir şeydi. Mutlaka 50 paragraf sorumu çözerdim arkadaşlar. 49 da çözmezdim. Mutlaka 50 çözerdim. Hani bir sorum eksik kalsa bile bir yerden o soruyu bulurdum. En kötü açıp internetten çıkmış bir soru çözerdim. Yani hiç kaynağım yoksa bile mutlaka 50 paragraf sorumu çözerdim. Bu bir. İkinci yaptığım arkadaşlar dil bilgisi konusu bitti. Yani Türkçe dersini bitirdim. Şimdi şeye dönüyorum. 50 paragraf sorusu artı her gün bunu da kendime alışkanlık haline getirdim. Bir tane arkadaşlar dil bilgisi testi. Yani 20 soru olur, 15 soru olur fark etmez. Bir tane dil bilgisi testi mutlaka çözüyordum. Dediğim gibi hani arkadaşlarımız daha çok paragrafı önemsiyorlar. Herkes daha çok paragrafı önemsiyor. Ama hani benim sınavımda paragraf arkadaşlar çok aşırı zor çıkmadı. Yani orta düzeyli çıktı.
Yani birçok kişi paragrafı yaptı. Ama dil bilgisinden yanlış hatırlamıyorsam tahmin ettiğimizden daha çok soru çıktı. Ve ben dil bilgisine zaten çok çalışmıştım. Yani onun bizi yapsa yapsa ÖSYM'nin Türkçeden beni dil bilgisi ya da sözel mantıktan ters köşe yapacağını bildiğim için dil bilgisine çok çalışmıştım. Faydasını da gördüm arkadaşlar. Dil bilgisine daha çok ağırlık vermeniz gerektiğini düşünüyorum. Ben bu şekilde düşündüm, bu şekilde çalıştım. Size de bir tavsiyem olsun arkadaşlar. O yüzden her gün 50 paragraf sorusunun yanında bir tane dil bilgisi testi mutlaka çözerdim arkadaşlar. 20 sorudan oluştuğunu farz edin. Zaten gün içinde 70 Türkçe sorusunu çözerek güne başlamış oluyorsunuz. Her dersten söylediğim gibi Türkçeden de en önemlisi tabii ki de yine çokça soru çözmek ama ekstra değineceğim şeyler var arkadaşlar. Şimdi dil bilgisinde arkadaşlar her şeye dikkat etmeniz lazım. Hani hocam işte örnek veriyorum arkadaşlar. Mesela yazım hatalarından, yazım kurallarından bahsedeceğim. Ben yazım kurallarında işte şey her zaman ayrı yazılır. İşte hiçbir şey, şey ayrı yazılır ya da vesaire. Bu verdiğim bir örnekti. Bunun gibi birçok ama değişmeyen örnekler var. Şimdi bir A4 kağıdına yazdığınızda arkadaşlar en fazla 30 tane olacak kadar işte ayrı yazılır, bitişik yazılır dediğimiz ve ÖSYM'nin sürekli sorduğu belli başlı kelimeler var arkadaşlar. Bunları az çok tahmin edebiliyorsunuzdur. Çıkmış sorulara bir göz attığınızda aynı şeyleri sürekli göreceksiniz. Ben işte o arkadaşlar ÖSYM'nin devamlı sorduğu o kelimeleri bir A4 kağıdına yazıp onu da duvarıma asmıştım arkadaşlar. Çünkü hani mutlaka sorar yani mutlaka her sınavında çıkar dediğim işte ayrı yazılır, bitişik yazılır dediğim şeyleri duvara asmıştım. Ve telefonumun arkadaşlar ekran görüntüsü yani ana sayfanın ekran görüntüsü yapmıştım. Hani kilidi açmadan önce gözüme çarpan 2 kelime, 3 kelime fark etmez. Oradan bakar öyle ekranı açardım. Bir zorunluluk değil bu. Sadece gözüme çarpanı hani göreyim, benim için fayda sağlar diye bakardım arkadaşlar. Ve duvardaki A4 kağıdımı da mutlaka her gün uyumadan önce biliyorsunuz ben duvarımı tekrar edip uyurdum. Ona da bakıp o şekilde uyuyordum arkadaşlar. Şimdi Öznur hocamız, ben matematikten İlyas hocamızın bana hani matematiği anlatırken yeterli olmadığını söylemiştim. Öznur Hoca için aynı şeyi söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Öznur Hoca gerçekten hani Türkçe'de benim için dinlediğim en iyi hocaydı. Yani her şeyi en ufak ayrıntısına kadar anlatan ve ÖSYM'nin aslında sorabileceği şeyleri vurgulayan bir hocamız, öğretmenimiz arkadaşlar. O yüzden Öznur Hoca'yı mutlaka dinlemenizi tavsiye ediyorum. Tabii ki dinlediğiniz başka hocalar olabilir. Siz oradan devam edin. Boş zamanlarınızda bittikten sonra Öznur Hoca'yı tekrar dinleyebilirsiniz. Benim ekstra dinlediğim hocalar arkadaşlar Birçok arkadaşımızın dinlediği gibi Rüştü Hoca'yı Öznur Hoca bittikten sonra işte her gün sorularımı çözüyorum. Ekstra gün içinde Türkçe'ye ayırdığım ders saatinde Rüştü Hoca'yı dinlerdim. Eksik olduğum konularda Rüştü Hoca'yı dinlerdim. Biliyorsunuz Rüştü Hoca çok konuyu detayına kadar anlatan ve çok iyi anlatan bir hocamız. Aker Kartal'ı söyleyen çok arkadaşımız var. Arkadaşlar ben Aker Hoca'yı sınava son 3 ay kala böyle işte günlük Türkçe'ye mutlaka çalışmalıyım düşüncesiyle böyle açıp dinlerdim. Not bile almadan ayaküstü dinlemek yöntemiyle dinler geçerdim arkadaşlar. Açıkçası o da çok iyi. Bütün hocalarımız çok iyi ama bana en çok yarar sağlayan Öznur Hoca'yla dediğim gibi Rüştü Hoca'ydı. İkisini dinlemek aslında Türkçe için yeterli olacaktır. Ekstra dinleyebilirsiniz. Başka hocaları dinliyor olabilirsiniz ama Türkçe için şöyle bir tavsiyede bulunacağım size. Birçok hocadan video, işte birçok hocadan dinleyeyim, sonra geçerim. Bana yanlış geliyor arkadaşlar. Ben Türkçeden az dinlemek, çok soru çözmek, çok paragraf çözmek, çok dil bilgisi çözmek taraftarıyım. Bunu uygulayabilirseniz daha iyi olur. Ama hocam siz de iki hocadan dinlemişsiniz diyebilirsiniz. Ama ben zaten bir yılda sınava hazırlandığım için benim çokça zamanım vardı. O yüzden Öznur Hoca'dan ve Rüştü Hoca'dan dinledim. Ama lisans sınavına hazırlanan ve Türkçe hiç başlamayan arkadaşlarımız sadece Öznur Hoca'yı dinleyip zamanları olmadığı için bolca soru çözebilirler arkadaşlar. Şimdi şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Paragraf her sabah hocam çözüyorum. Zaman tutmalı mıyım? Ben paragraf çözerken hiç bir zaman ta ki branş denemelerine geçene kadar zaman tutmadım. Türkçeden, paragraftan ya da diğer sorulardan arkadaşlar işte kronometreyi açan arkadaşlarımız var. Ben bunu hiç yapmadım. Çünkü bir baskı hissettiriyordu bende ve bunu hiç uygulamadım. Ne yaptım? Branş denemesine geçene kadar, işte Türkçeden bütün konularımı bitirene kadar hiç zaman tutmadım. Branş denemesine geçtiğim gün zaman tutmaya başladım. İşte 30 sorudan oluşuyor. İşte o benim için önemliydi arkadaşlar. Çünkü sonuçta sınavda branş denemesi tarzında, yani branş denemesi gibi çıktığı için tutardım arkadaşlar dakikamı, ona uygun çözerdim. Zaten 30 dakikayı da genelde geçtiğim çok azdır. Çok zor paragraflar çıkmadığı sürece bunun için de ekstra paragrafta ne yapmamız gerektiğini size anlatacağım arkadaşlar. Şimdi tüm konular bittikten sonra branş denemelerine geçiyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz diğer derslerde de uyguluyorduk, bu derste de uyguluyoruz. Ama benim için Türkçe'de branş denemesi çözmek matematikte ne kadar önemsiyorsam Türkçe'de de o kadar önemliydi. Çünkü arkadaşlar branş denemesiyle bütün konuya hakim oluyorsunuz ve nerede eksiğinizin olduğunu daha iyi görüyorsunuz. Ve hemen açıp ben o durumda branş denemesi çözüyorum. Hangi konudan yanlışım çıktıysa, örnek veriyorum noktalama işaretlerinden mi yanlışım çıktı?
Açar Rüştü Hoca'dan dinlerdim arkadaşlar. Çünkü hani hemen YouTube'a yazdığımızda karşımıza çıkan işte Rüştü Hoca noktalama işareti diye böyle çıkar ya, hemen oradan dinlerdim. Sonra diğer denemeye geçerdim arkadaşlar. Branş denemesini de burada çok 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 vurguluyorum arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Şimdi kaynaklara geçeceğim. Arkadaşlar Türkçe'den çözmemiz gereken kaynaklar biliyorsunuz ki benim hocamla hazırlandığımız için tabii ki benim hocamın soru bankası. İkincisi Pegem Ezber Bozan diye bir kitap var arkadaşlar. Şu an var mı bilmiyorum ama ben onunla çalışmıştım. Ve çok güzel bir kitaptı, hatırlıyorum. Gerçekten sınav tarzı çok güzel soruların olduğu bir kitaptı. Lütfen bakın. Umarım vardır hala. Pegem Ezber Bozan, işte üstünde KPSS, ALES, DGS yazıyor ve 1730 soru yazıyor arkadaşlar. Bulabilirsiniz, böyle bir kitaptı. Üçüncüsü Aker hocamızın soru bankasını da çözdüm ben. Ama tabii ki bu diğer kitaplar kadar önemsediğim bir kitap değildi ama yine çözdüm zamanım olduğu için. Ve arkadaşlar Türkçe için ben şöyle üstünüzde baskı hissetmeyin ama zamanım olduğu için açıkçası piyasadaki elime geçen her kitabı çözmüştüm. Ama en çok önemsediğim bu üç kitap benim hocam Pegem Ezber Bozan ve Aker Kartal'ın kitabıydı arkadaşlar. Şimdi branş denemelerine geçiyorum ve biliyorsunuz ki benim en çok vurguladığım, en çok üstünde durduğum şey branş denemeleri ve yine branş denemeleri için size arkadaşlar ısrar ediyorum. Lütfen çözün, mutlaka çözün. Hocam ben Türkçeden 30'da 30 yapmak istiyorum diyorsanız arkadaşlar bu dediğim yöntemleri uygulayıp lütfen branş denemesine çok ağırlık verin. Branş denemesini çokça çözmeye çalışın. Şimdi önerdiğim branş denemeleri arkadaşlar. Pegem 30 deneme. Mükemmel bir branş denemesi. Ben onun setini almıştım zaten. Tek tek böyle ayrı ayrı söylüyorum ama set halinde almıştım arkadaşlar. Pegem 30 deneme. Benim hocam 22 deneme. Mükemmel bir Özne hocamızın hazırladığı mükemmel bir branş denemesi. Bunu da şiddetle tavsiye ediyorum. 7 iklim 20 deneme diye bir denemesi vardı. Bunu da çözmüştüm. Yargı 20 deneme %100 Türkçe diye yazıyor üstünde arkadaşlar. %100 Türkçe yargı 20 deneme. Şimdi bunun hakkında bir yorum yapacağım. Devam edeyim. Hoca Web'de 22 deneme. Bir erkek hocamız var arkadaşlar üstünde. Hocamızın adını unuttum. Yani hatırlamıyorum ve baktım da aslında yine böyle bir göz ucuyla bulamadım. Bir erkek hocamızın resmi var. Hoca Web'de 22 deneme diye geçiyor. Bunu da mutlaka çözmelisiniz. Ben onu da çözmüştüm. Ve Türkiye karması biliyorsunuz ki çok önerdiğim bir set. Türkiye yani karma seti arkadaşlar. İşte Türkçeden var, tarihten var, vatandaşlıktan var arkadaşlar. Bunu da mutlaka ama mutlaka çözmelisiniz. Şimdi geliyorum yargı 20 denemeye. %100 Türkçe adı altında geçen bir kitap.
Bu bahsettiğim kitaplar arasında ÖSYM'ye en yakın olan ve aslında biraz zorlayan ama gerçekçi olan dediğim branş denemesi Yargı'nın denemesiydi arkadaşlar. Yani almanızı çokça tavsiye ediyorum. Bana çok yarar sağlamıştı. Hepsini çözün elinizden geldiğince ama yargıyı hocam hiç zamanım yok, diğer kitapları alamıyorum diyorsanız mutlaka Yargı'nın bu denemesini çözmeden sınava girmeyin arkadaşlar. Şimdi bir diğer konumuza geçiyorum. Paragraf arkadaşlar, Rüştü Hoca'nın Fulleten Paragraf kitabı var. Biliyorsunuz ki hocam işte bunun hakkında ikiye bölünmüş durumdayız. İşte çok zor olduğunu savunan ve çözülmemesi gerektiğini düşünen arkadaşlarımız var. Ve kesinlikle çözülmesi gerekir, ne kadar zor olsa da ÖSYM tarzı diyen arkadaşlarımız var. Şimdi arkadaşlar bu konuda size bir şey söyleyeceğim. Önemli bir şey söyleyeceğim. Herkesin aklında olan şöyle bir düşünce var. Bende de vardı. ÖSYM soruları çok zor sorar. Elimizden geldiğince kendimizi zorlayalım. Her soru tarzını görelim. Bu cümlelerde katıldığım tek nokta her soru tarzını görelim. Diğerlerine katılmıyorum arkadaşlar. ÖSYM tahmin ettiğimiz kadar zor sormuyor. Yani kendinizi o kadar zorlamanıza gerek yok. Evet, mutlaka çözmelisiniz. Yani her kaynaktan her soruyu elinizden geldiğince çözmelisiniz ama çünkü biz biliyorsunuz derece yapmayı hedefliyoruz. O yüzden her soru tarzını görmemiz lazım. Ama arkadaşlar o kadar işte böyle full felsefik terimlerden oluşan ve asla hiçbir şey anlamadığımız soruları çözmeye çok gerek olduğunu düşünmüyorum. Ama lisanstaki ÖSYM'nin lisansla sorduğu soruları görünce açıkçası benim de bir böyle fikrim değişmedi değil. Ama biz ön lisansa, biliyorsunuz ben ön lisansa hazırlandım. Ön lisansta bu kadar Türkçe zor sorulmuyor. Ama lisansa girecek arkadaşlarımız Türkçeyi lütfen çok önemsesin arkadaşlar. Özellikle paragrafı çok önemsesin. Son sorulan, bir önceki yılda sorulan Türkçe soruları, paragraf soruları aşırı zordu. Yani okuduğunuzu anlamıyordunuz. O kadar zordu arkadaşlar. O yüzden Rüştü Hoca'nın bu kitabı çözülmeli mi? Ben de bu taraftan yanayım. Çözülmeli. Ben çözdüm ama şöyleydi arkadaşlar. Psikolojinizi bozmayın çözdükten sonra. Çünkü ben 20 soruda 13-14 yanlış yapıyordum. Hatta 15 yanlış yapıyordum. Bunu ne zaman yapıyordum arkadaşlar? Sınava 2 ay kala yapıyordum. Yani sınava 2 ay var. Rüştü Hoca'nın kitabını çözüyorum. 20 soruda 15 yanlış yapıyorum. 5 doğru yapıyorum. Çünkü çok zor. Yani aşırı derecede zor. Ama çözmeli misiniz? Zor da olsa çözmelisiniz. Yanlışınız çıkacak. Hiç umursamayın. Oradaki bizim tek amacımız işte o felsefik terimleri görmek ve Normal paragraf tarzının biraz dışına çıkmak arkadaşlar. O yüzden ben de çözmenizi öneririm. Ama bunu ne zaman yapmanızı öneririm? Benim gibi sınava son 2 ay kala değil, daha başlarda yapmanızı öneririm. Çünkü benim açıkçası biraz psikolojimi bozmuştu. Hiç yapamıyorum diye düşünmüştüm. Ama sonradan tabii yorumları falan görünce, herkesin zorlandığını görünce ben de bu konuda arkadaşlar yine böyle motive oldum. O yüzden diğer paragraf kitaplarıyla devam ettim. Bu konuya da bu şekilde açıklık getirdim. Şimdi arkadaşlar benim ekstra yaptığım şeylerden bir tanesi arkadaşlar. Bunu birçok kişiden duymuşsunuzdur. Mutlaka kitap okumayan arkadaşım Türkçeden kesinlikle yapamaz. Kitap okumayan arkadaşım paragraf sorusunu anlayamaz. Evet, anlayamaz ama ben yakın çevremde çok iyi bilir. Çok büyük yanlış, farkındayım arkadaşlar ama ben hiç kitap okumayan bir insandım. Ya şöyle okurdum ama tahmin ettiğiniz kadar değil. Yani çok zor, çok nadir kitap okuyan bir insandım arkadaşlar. Ve bu yüzden aslında herkes bu söylemde bulunduğu için ben de çok korkmuştum. Yani Sibel sen kitap hiç okumuyorsun, nasıl olacak, nasıl başaracaksın diyordum. Çok şükür bir sıkıntı çıkmadı. Çünkü bunu da şuna bağlıyorum. Ben gece uyumadan önce mutlaka her gün arkadaşlar böyle çokça kitap arkadaşlarımız kadar okumasam da mutlaka 10 sayfada olsa 15 sayfada olsa her ne kadar çok sevmesem de ki bu kötü bir şey kitap okumamak ama mutlaka arkadaşlar ya bir gazete sayfasını ya bir dergiyi ya da işte dediğim gibi çok sevdiğim bir romanı 10 sayfa okuyup öyle uyurdum. Bunun paragrafa çok etki ettiğini düşünüyorum. Evet, tamamen etki etmedi çünkü çok kitap okumadım. Ama arkadaşlar ben çok paragraf sorusu her gün 50 tane çözdüğüm için bu açığımı bu şekilde kapattığımı düşünüyorum. Ve buradan da söylüyorum arkadaşlar, ben hocam kitap okumuyorum, okuyamıyorum diyen arkadaşlarımız mutlaka her gün 50 paragraf sorusunu çözsün. O şekilde açıklarını kapatıyorlar. Çünkü zaten orada da böyle uzunca paragrafları okuduğumuz için aslında yine böyle şey olmuş oluyoruz. Kitap okumuş gibi oluyoruz tam öyle olmasak da. Bunu size tavsiye edebilirim arkadaşlar. Ve şunu söyleyeceğim. Çok önemsediğim bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Türkçeden mutlaka mutlaka arkadaşlar soruyu çözerken altını çizin. Bakın ben altını çizmeden okuyan bazı arkadaşlarımıza denk geldim. Hayran kaldım. Yani gerçekten nasıl yapabiliyorlar? Yani ben altını çizmeden o önemli olan kısmı özellikle çizmeden soruyu çözemezdim. Ve benim sınavda işimi kolaylaştıran buydu. Ya buna çok eminim. Özellikle bazı yerleri vurgulamışlardı ve ben böyle altını çizmiştim arkadaşlar. Soruyu hemen okuyunca burada işte vurgulanmak istenen nokta nedir ya da işte o tarz sorularda direkt işaretliyordum. Çünkü zaten ben altını çizdim. Ona dikkat çekeceğim. O yüzden bunu önemsiyorum. Bunu yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bir diğeri Bir diğer söylemem gereken şey arkadaşlar, paragraf çözerken, hocam ben paragrafı anlamadım ama sürekli çözmeye çalışıyorum ve çok zaman kaybediyorum diyorsanız ben orada şu yöntemi buldum. Ya şöyle yapmıştım arkadaşlar. Paragrafı okuyorum, hiçbir şey anlamadım. Hemen başka soruya geçiyordum. Ya o soruyla hiç vakit kaybetmiyordum arkadaşlar. Hemen başka bir soruya geçiyordum ve bu benim aslında dönüp diğer soruya geçtiğimde onu algılama şeyimi daha çok arttırıyordu. Yani diğer soruyu çözüyorum, onu çözdüm. Hem psikolojik olarak kendimi daha iyi hissediyordum. Hem ona döndüğümde yeni baştan okuduğum için daha böyle benim için güzel bir soru çözümü oluyordu. Bunu da size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Uygulayın, umarım yararını görürsünüz. Şimdi arkadaşlar çizerek oku dedik, anlamadığın soruyu geç, bir sonraki soruya geç dedik. Şimdi diğer kısımdan bahsediyorum. Biliyorsunuz ki arkadaşlar yine birçok arkadaşımızın zorlandığı sözel mantık. Sözel mantığı sınavda ben de biraz zorlandım. Bizim sınavımızda sözel mantığı çözerken zorlandım arkadaşlar. Ama sözel mantığı şu şekilde yapmanızı çok çok tavsiye ediyorum. Sözel mantığın bu şekilde hallolacağına da eminim. Hani diğer arkadaşlarımızın yöntemleri olabilir, onları uygulasınlar ama hocam ben hiç çözemiyorum diyorsanız lütfen şunu uygulayın. Sözel mantıkta çizerek çalışma yöntemi çok etkili bir yöntemdir. Ben böyle altını çizerek çizerek, yani çizerek derken altını çizmekten bahsetmiyorum. Hani yanına verilen boş alana bayağı böyle çizmek. Örneğin binanın birinci katı, ikinci katı, ben böyle binayı çizerdim. Böyle normal hayatta yapıyormuşum gibi canlandırıyordum. İşte binanın birinci katı, ikinci katı çizerdim, yanlarına yazardım. Yani tamamen canlandırıyordum arkadaşlar ve o şekilde soruyu çözüyordum. Ya da başka bir şey, işte arkadaşlar falan, işte Ayşe, Semra, Ahmet, o bu şu, işte şunu almış, bunu almış, gruba girmiş, o bu gruptaysa, şu şu gruptaysa hepsini tek tek böyle yazardım arkadaşlar ve ayırırdım böyle. Yani güzel bir çizme sistemiyle sözel mantık çok rahat halledilebiliyor. Lütfen arkadaşlar bunu uygulayın. Yararlı olacağını düşünüyorum. Onun haricinde söyleyeceğim bir şey var mı? Çokça vurguladığım her gün 50 paragraf sorusunu çözün ve bir tane dil bilgisi testi çözün. Bunu unutmayın arkadaşlar. Dediğim her şeyi uygularsanız çok yararlı olur ama özellikle bunu uygulamanızda fayda var arkadaşlar. Türkçe'de 30'da 30 yapmak zor değil ama detaylı bir çalışma gerektirir. Çünkü biliyorsunuz ki ÖSYM son zamanlarda Türkçeyi biraz daha zorluyor. Soru tarzını değiştiriyor matematikte olduğu gibi. O yüzden hocam ben paragrafta hiç soru kaçırmak istemiyorum diyorsanız dediğim gibi en zorunu da çözmeye çalışın. Örneğin Rüştü Hoca'nın kitabını en zorunu da çözmeye çalışın ama kendinizi çok zorlamayın. Çünkü ön lisans için özellikle söylüyorum, orta öğretim ön lisans için Çok zorlamaya gerek yok ama paragrafı tabii ki de diğerlerine göre biraz daha önemsememiz gerekir arkadaşlar. Şimdi ufacık bir lisanstan da bahsedeyim. Lisansa çalışan arkadaşlarımızın paragrafı gerçekten çok zor geliyor. Yani ben son çözdüğüm, hani kendimizi kandırmayalım arkadaşlar. Ben son çözdüğüm sınavı unutmuyorum yani hiç anlamıyordum. Hani çözüyorum, hiçbir şekilde anlamıyorum. Burada da işte tavsiye ettiğim şey felsefik terimlerin olduğu işte felsefe kitapları ya da ne bileyim böyle bizi düşünmemizi biraz daha zorlayacak, bizi daha çok düşündürecek şeyleri okumamız ve o tarz soruları çözmemiz size fayda sağlayacaktır arkadaşlar. Umarım yararlı olabilmişimdir. Bunlar benim çalışma sistemimdi. Uygulayıp başarılı olabilenler bana yazsınlar. Çok mutlu olurum çünkü. Bundan sonra anlatacağım ders arkadaşlar coğrafya dersine nasıl çalıştım olacak. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.